Yıllarca servet peşinde koşmanın sonunda eli boş kalmakla sonuçlanabileceğini biliyor musunuz? Para kazanmak değil, kim olduğunuza dönüşmek asıl mesele. Dünyanın çabaya değil, değere ihtiyacı var. Bu gerçeği kavramazsanız, yorulmadan çalışmanıza rağmen göz ardı edilir, unutulursunuz, hakkınız verilmez. Bugün size başkalarının gözünde paha biçilmez biri olmayı göstereceğim ve her şey dışarıda değil, içeriden başlıyor. Zenginlik peşinde ömrünüzü tüketebilirsiniz, yine de hiçbir şey biriktirmeden gidebilirsiniz. Sorun az çalışmakta değil, hedefinizi şaşırtmakta. Birçok insan para, maaş, vaatlerin peşinde koşturuyor. Ama ben 10 yıllarca en başarılı insanları gözlemleyerek refahın kovalanmadığını, kendisine çekildiğini öğrendim. Para aceleye, yalvarmaya, umutsuzluğa saygı duymaz. Sadece bir şeye tepki verir. Değere ve az kazananların pazara yeterince değer katmadıklarının acı bir gerçeği var. Kulağa sert geliyor değil mi? Evet, ama bu acı sizi uyandırır. Çünkü çalışılan süreye değil, o süre içinde verilen değere karşılık alırsınız. İki kişi günde 8 saat çalışabilir. Biri milyonlar kazanırken diğeri geçimini zor sağlar. Aradaki fark nedir? Değer. Dünya, size kattığınız faydaya tam olarak karşılık verir. Yeterince katmazsanız, dünya sizi görmezden gelir. İşte bu kadar acımasız ama adil bir kural. Şimdi düşünün, daha az zeki, daha az çaba harcayan ama bolluk içinde fırsatlar ve saygıya sahip insanları kaç kez gördünüz? Cevap ortada. O kişi sizden daha değerli hale geldi. Doğuştan değil, başkaları sadece hayatta kalırken büyümeyi seçerek. Ben de yıllarca başarı peşinde koştum. Yazdım, sattım, reddedildim, görmezden gelindim. Ancak Andrew Carnegie ile olan bir konuşmadan sonra her şey değişti. Ürettiğiniz miktar değil, kim olduğunuz önemli. O konuşma her şeyi değiştirdi. Carnegie bana zenginliğin aradığı zihniyeti geliştirirse herkesin zenginliğe ulaşabileceğini söyledi. Ve o an para kazanmak değil, parayı hak etmek üzerine arayışım başladı. O zamandan beri büyük isimlerde aynı örüntüyü gözlemledim. Carnegie, Edison, Ford, hiçbiri zengin doğmadı ama içsel değerlerini yükseltip vazgeçilmez oldular. Zenginliği çekmek mi istiyorsunuz? Nasıl daha fazla kazanırım diye sormayı bırakın ve para beni neden arasın diye sorun. Her şey değişecek. Hala şans olduğunu düşünüyorsanız harekete geçmemek için kendinizi kandırıyorsunuz. Değer inşa edilir. Alışkanlıklarla, öğrenmeyle, disiplinle, odaklanmayla, okunan her kitap, geliştirilen her beceri, kurulan her değerli ilişki, yerine getirilen her söz, şikayet etmek yerine büyümeyi seçmek. Tüm bunlar sessizce toplanır ve birdenbire dünya bakar ve der ki, bu adam, bu kadın daha değerli. Ama sorun şu ki birçok kişi okul bittiğinde büyümeyi bırakıyor. Mezuniyeti son olarak görüyorlar, oysa sadece başlangıç ve bu yüzden yerlerinde sayıyorlar.
Kaç kişi tanıyorsunuz ki meşgul ama ilerlemiyor, yıllardır aynı şirkette çalışıp aynı düşük maaşla yetinen biri gördünüz mü? Bu kişi siz olabilirsiniz. Ve öyleyse bilin ki bunun sebebi ekonomi, patron, hükümet veya şanssızlık değil, sizin değerinizin durgunluğunun yansıması. Hemen şimdi karar verin. Sıradan, değiştirilebilir olmaya devam mı edeceksiniz yoksa vazgeçilmez mi olacaksınız? Soru basit. Dünya size güvenebilir mi? Aileniz bilgeliğinize güveniyor mu? İnsanlar vizyonunuzu takip ediyor mu? Eğer cevap hayır ise yolunuz açık. O tür bir insan olmak için çalışın. Mükemmellikten bahsetmiyorum. Mükemmelliğe bağlılıktan bahsediyorum. Daha erken uyanmaktan, başladığınızı bitirmekten, daha az konuşup daha çok hareket etmekten bahsediyorum. Tanık olmasa bile sözünüzü tutmaktan bahsediyorum. Öğrenmekten, gözlemlemekten, büyüklerden öğrenmekten ve alışkanlıklar oluşturana kadar tekrarlamaktan bahsediyorum. İlham verici bir hayat mı istiyorsunuz? Zihninizi bir değer kaynağına dönüştürün. Düşüncelerinizi arındırın, şükranı geliştirin, bütünlüğü besleyin. Değerli insanlar ilgi için yalvarmazlar, başarının kapısını çalmazlar. O kadar çok değer yaratırlar ki başarı onları arar. Size soruyorum. Henüz inşa etmediğiniz bir değerin dünyanın sizi tanımasını beklemeye devam mı edeceksiniz? Yoksa şimdi eşsiz biri olmaya mı karar vereceksiniz? Dünya en yüksek sesle bağırana değil, vazgeçilmeze ödül verir. Ve bu dönüşüm, arkadaşım, bugün başlıyor. Kendi yerinizde olmuş biri olarak söylüyorum. Disiplinsizliğiniz hayallerinizin hayatına mal oluyor olabilir. Belki de farkında bile değilsiniz. Birçoğu sadece yetenek, iyi fikir veya geçici motivasyonla oraya varacaklarına inanıyor. Ama bu bir yanılsama. Disiplin, arzu edilen ile gerçekleştirilenin arasını ayırır. Yetenek kapılar açar, ancak sadece disiplin sizi odanın içinde tutar. Çoğu kişi harekete geçmek için istek bekler. İlham, heyecan, enerji bekler. Ama başarılı olanlar böyle çalışmaz. İstekleri olmasa bile harekete geçerler. Sözlerini tutarlar. Özellikle hiçbir şey istemedikleri günlerde. Ve bu onları farklı kılar. Heyecanla bir şeye başladınız ve yarıda mı bıraktınız? Bir okuma, bir kurs, bir tasarruf, bir hayat değişikliği neden bıraktınız? Heyecan geçti ve heyecan kaybolduğunda sadece disiplin kalır. Emin olun, hayat sizin en iyi zamanınızı beklemeyecek. Sizinle veya sizin olmadan devam eder. Ve hazır, disiplinli, konumlanmış olanlar hasadını yapacak. Her dikkat dağıtmanın büyüklüğünüzün bir parçasının verilmesi olduğunu anlayın. Dağınıklık çağında yaşıyoruz. Anlamsız konuşmalar, önemsiz haberler, pişmanlığa götüren kısa yolların vaatleri. Zamanınızı korumazsanız kimse koruyamaz. Dikkatinizi korumazsanız dünya onu ele geçirecektir. Dakika dakika, günün sonunda hiçbir şey üretmediğinizi fark edene kadar.
Başımdan geçen bir şeyi anlatayım. Yoksuldum. Param yoktu, prestijim yoktu, itibarımı kaybetmiştim. Aynaya baktığımda yazmış, çok çalışmış, öğrenmiş bir adam görüyor ama yine de batıyordum. Sessiz bir başarısızlık hissiydi. İşte o zaman sıkı bir plana uymaya karar verdim. Erken kalkmak, her gün yazmak, başarıyı hayatta kalma gibi incelemek, istek beklemeden, dışarıdan motivasyon beklemeden ve ilk aylarda görünür sonuçlar olmasa bile devam ettim. Ta ki bir yayınevi el yazımı kabul edene kadar. Sonra başka bir fırsat ve bir diğeri. Motivasyon beklemiş olsaydım hiçbir şey olmazdı. Motivasyon kaybolduğunda disiplin beni kurtardı. Rutininizi bir kale gibi inşa edin. Uyanmak için bir saat belirleyin. Hedefinize yaklaştıran 3 aktivite seçin ve bunları önceliklendirin. Dikkat dağıtıcıları önlemek için ortamınızı düzenleyin. Ve mümkünse en zor şeyle güne başlayın. Çünkü büyüme orada saklıdır. Dağınığım diyorsanız bunun bir seçim olduğunu söylüyorum. Kendinize bunu inandırdığınız için dağınık kalıyorsunuz. Disiplin bir kastır. Ve diğer kaslar gibi sürekli kullanımla büyür. Her şeyi birden değiştirmenize gerek yok. Günde 15 dakika okumayla başlayın, sonra 30 dakika odaklanmış çalışma, sonra dikkat dağıtıcılarla geçirdiğiniz zamanı yarıya indirin. Yavaştır ama güçlüdür. Ve fark ettiğinizde dönüşmüş olacaksınız. Güvene ilham veren bir kişi, sözlerini tutan, diğerleri şikayet ederken sürekli büyüyen biri. Disiplin değerinizin şeklini belirler. Disiplinli olan güvenilirdir ve güven en değerli paradır. Kimse kararsız, tahmin edilemez biriyle iş yapmak istemez. Ama herkes sabitliği sağlayan, sözünü tutan, ortaya çıkan, çözüm üreten birine güvenmek ister. Disiplini geliştirerek sadece üretkenliğinizi artırmıyorsunuz. İtibar inşa ediyorsunuz. Nikola Tesla'yı hatırlıyor musunuz? Hemen hemen dini bir disiplinle yaşıyordu. Günde 20 saat çalışıyordu. En popüler değildi ama en odaklanmış olanıydı. Diğerleri parti yaparken o çalışıyordu. Diğerleri kısa yollar ararken o miras inşa ediyordu. Ve bugün dünya onun yarattıklarından yararlanıyor. Geçici konforu kalıcı bir değer için bırakmaya hazır mısınız? Kolay olana hayır deyip büyük bir şey inşa etmeye hazır mısınız? Hayat bu seçimlerden oluşur. Ve inanın, her seçim hatırlanacak mı, yoksa çok değerli olduğu için göz ardı edilmez biri mi olacağını belirler. Kendinize şu soruyu sordunuz mu? Bugün yok olsaydım biri fark eder miydi? Yokluğunuzun bir etki yaratmaması durumunda karşılaşılacak bir gerçek var. Henüz vazgeçilmez hale gelmediniz ve kolayca değiştirilebilir olduğunuz sürece değeriniz düşük olacaktır. Ne kadar çok çalışırsanız, yeteneğiniz, iyi niyetiniz olsa bile. Pazar ve hayat makul olanı değil, vazgeçilmezi ödüllendirir. Birçoğu tanınmak ister, ancak çok azı inkar edilemez biri olma bedelini ödemeye isteklidir. Biraz her şey yaparak değil, kimse yapamayacak kadar ustalaşarak hatırlanacaksınız. İnsanların yön değiştirdiğini görmek yaygındır.
Bugün bir şeye başlarlar, yarın vazgeçerler. Yeni modayı, yeni yöntemi, yeni vaadi ararlar. Ama bu davranış onları vasatlığa mahkum eder. Bir daldan diğerine atlarken, köklerini derinleştirenler kimse tarafından yıkılmayan görkemli ağaçlar haline gelir. Ustalık bağlılık gerektirir ve bağlılık fedakarlık gerektirir. Bir alan seçin, bir sorun, bir konu ve sonra çoğunluktan daha derine inin. Isaac Newton dünyayı böyle devrim yarattı. Yerçekimini o yaratmadı. Diğerleri yüzeysel şeylerle meşgulken onu derinlemesine gözlemledi. Açık olanla yetinmedi. Sonuna kadar gitmek istedi. Derinlemesine bağlı olduğunuzda bir şey değişir. İnsanlar görüşünüzü arar, davetler gelir, saygı artar. Çünkü artık nadir bir şeye sahipsiniz. Derin bilgi ve olağanüstü teslim etme kapasitesi. Bunu nasıl yapacağınızı bilmek mi istiyorsunuz? Samimi bir soru ile başlayın. Çoğunluktan daha iyi hangi sorunu çözerim? Büyük bir şey olmak zorunda değil ama sizin olmalı, gerçek olmalı. Sonra bu konuya dalın, okuyabileceğiniz her şeyi okuyun. Zaten istediğiniz yere ulaşmış olanları gözlemleyin. Pratik yapın, hata yapın, ayarlayın, geliştirin. Kendi yönteminizi yaratın, yaklaşımınızı test edin. İşiniz görünmez imzanızı taşıyana kadar rafine edin. İnsanlar adınızı görmeden önce değerinizi tanıyana kadar itibar böyle inşa edilir. Kendi kendinizi övmeyle değil, tutarlılık ve mükemmellikle. Uzmanlaşma, değerlilerin dilidir. Herkes her şeyi yapmaya çalıştığı bir zamanda uzman parlar. Sadece netliğe sahip değil, o netliktir. Ve bu her alan için geçerlidir. Bir doktor, bir marangoz, bir satıcı, bir avukat, bir sanatçı. Farkı yaratan mesleki etiket değildir. Sadece sizin sunabileceğiniz benzersiz teslimattır. Bunu zor yoldan öğrenmek zorunda kaldım. Yıllarca birçok konu hakkında yazdım. İyiydi ama unutulmaz değildi. Neredeyse takıntılı bir özveriyle başarının incelenmesine adadığımda tanınmaya başladım. Örüntüler gözlemlemeye, fikirleri düzenlemeye, stratejiler sentezlemeye başladım. Ve gerçek katkım orada doğdu. İnsanlar şöyle demeye başladı. Bu adam başarının nasıl işlediğini anlıyor. Bu içsel zenginlik uzmanı. Ve tüm bunlar odaklanmadan geldi. Olağanüstü yetenekten değil, şanstan değil ama karardan ve derinlikten. Ve şimdi soruyorum. Kaç yılınızı fikirden fikre atlayarak kaybettiniz? Kaç yarım kalmış projeniz var? Kaç kez belki bu benim işim değil diye düşündünüz? Oysa sadece ısrar etmek gerekiyordu. Çeşitliliği ustalık karşılığında bırakmaya istekliyseniz, dünya sizi başka gözlerle görecek. Sadece bir başkası olmaktan çıkacaksınız. Benzersiz olacaksınız. Ama dikkat, benzersiz olmak mükemmel olmak anlamına gelmez. Seçtiğiniz bir alanı derinlemesine yetkin olmak anlamına gelir.
Ve neredeyse kimsenin söylemediği bir şey daha var. Tanıma mükemmellikten sonra gelir. Önce değil, önce sessizce değerli olmanız gerekir. Tanık olmadan antrenman yaparak, istenenden fazlasını vererek, her detayı mükemmelleştirerek ve hazır olduğunuzda pazar hissedecektir ve hissettiğinde fırsatların peşinden koşmanıza gerek kalmayacak. Onlar sizin peşinizden koşacak. Bu, vazgeçilmez olmanın gerçek gücüdür. Sessiz ama yenilmez bir güç. Ve sizin erişiminizde, dikkat dağıtmayı bırakıp daha derine inmeye cesaret ettiğiniz sürece. Çoğu kişi yetenek veya fırsat eksikliğinden değil, daha ince ve yıkıcı bir nedenden dolayı başarısız olur. Netlik eksikliğinden. Hayatı belirsiz hayallerle, belirsiz arzularla ve tanımsız hedeflerle dolaşırlar. Ve sonra yıl yıl kendilerine sorarlar. Neden hayatım değişmiyor? Neden hala durgun durumdayım? Cevap burada, göremediğiniz bir hedefi vuramazsınız. Netlik bir lüks değil, hayati bir gerekliliktir. Kesin eylemin temelidir. Netlik olmadan dağılmanın kurbanı olursunuz. Uyanırsınız, mesajlara cevap verirsiniz, küçük acil durumları çözersiniz, her şeyi biraz yapmaya çalışırsınız ve günün sonunda önemli hiçbir şeyde ilerlemezsiniz. Her zaman meşgul ama ilerleme kaydetmiyor olma duygusunu biliyor musunuz? Bu, yön eksikliğinden kaynaklanır. Ve böyle yaşadığınızda, sizi amacınızdan uzaklaştıranlar da dahil olmak üzere her fırsatı kabul etmeye başlarsınız. Çünkü ne istediğinizi bilmediğinizde her yol işe yarar ama hiçbirisi gitmeniz gereken yere götürmez. Dünya tükenmiş insanlarla dolu ama çok azı doğru yönde ilerlemekten tükenmiş durumda. Çoğu daireler çizerek yorulmuş. Ben de oradaydım. Durmadan ürettiğim bir dönemi hatırlıyorum. Makaleler, fikirler, konuşmalar ve yine de bir boşluk hissediyordum. İşte o zaman görevimden uzaklaştığımı fark ettim. Zorunluluktan yazıyordum, amaçtan değil. Yönsüz uyanıyor, sadece tepki veriyordum. Ve sonra durdum. Bir defter aldım ve tüm harflerle yazdım. Kim olmak istiyorum? Ne inşa etmek istiyorum? Bu neden bu kadar önemli? Bu sorular yönümü değiştirdi. Netliğin bu gücü var. İsteği inanca dönüştürür. Sizi hayatın taraftarından çıkarır ve kendi hikayenizin yazarı konumuna getirir. Bu yüzden hedeflerinizi kesin olarak tanımlamanız gerekir. Sadece ne değil, ne zaman ve ne pahasına da. Tam olarak ne kazanmak istiyorsunuz, ne kadar zaman içinde ve en önemlisi ne feda etmeye hazırsınız? Çünkü evet, her zaman bir fiyat olacaktır disiplinin fiyatı, hemen olan konforu bırakmanın fiyatı, kolay olanı terk edip gerekli olana yaklaşmanın fiyatı ama bu bir kere ödenen bir fiyat. Pişmanlığın fiyatı ise bunu her gün faiziyle ödersiniz.
Winston Churchill'in örneğine bakın. İkinci Dünya Savaşı sırasında olasılıklarla çalışmadı. Kazanmayı deneyelim demedi. Zafer istiyoruz, tam da sarsılmaz diye ilan etti. Bu netlik kaosa giren bir ulusu yönlendirdi. Ve şimdi soruyorum, sarsılmaz zaferiniz nedir? Elde edilirse her şeyi değiştirecek olan hedef nedir? Bunu açık bir cümleyle cevaplayamıyorsanız, o zaman her şeyi bırakıp şimdi buna odaklanmanız gerekir. Netlik olmadan ne kadar çaba gösterirseniz gösterin, enerjinizi her yöne ve aynı anda hiçbir yöne boşa harcayacaksınız. Netlik, kararsızlığın yorgunluğunu ortadan kaldırır. Uyanırsınız ve tam olarak ne yapılması gerektiğini bilirsiniz. Her eylem daha büyük bir amaçla bağlantılıdır. Her evet hedeflerinizle uyumludur. Ve en az bunun kadar önemli olanı her hayırda, hiçbir şeye yol açmayan davetleri, projeleri veya görevleri kabul etme alışkanlığı mı var? Netliğiniz olduğunda bu yok olur. Çünkü artık ne inşa ettiğinizi biliyorsunuz. Ve bu, hayatınızın ağırlığını taşımayan kişinin anlık görüşünden daha değerlidir. Hatta hedeflerinizi yazmaya başlayın ama her şekilde değil, kesinlikle yazın. Tarihler, rakamlar, taahhütler koyun. Ve bu hedefleri her gün, dünya sizi kendi yolunuzdan atmaya çalışmadan önce, erken saatlerde okuyun. Ciddiyetle, savaş emri okuyormuş gibi yapın. Çünkü bir bakıma bu gerçekten böyle, dikkat dağıtmaya, şüpheye, felce karşı savaş halindesiniz. Ve her sabah yönünüz varsa bir zafer olabilir. Birçoğu hedeflerin süslenmiş arzular olduğunu düşünür. Ama gerçek hedefler ne istediğinizle ilgili değildir. Bunları elde etmek için kim olmanız gerektiğiyle ilgilidir. Bu yüzden rahatsız edicidirler. Bu yüzden birçok insan onlardan kaçar. Çünkü netlik dürüstlük gerektirir ve dürüstlük cesaret gerektirir. Ama bu cesarete sahipseniz, karışıklık yerine netliği seçerseniz, hayatınızın daha önce hiç tanımadığınız bir güçle hareket etmeye başladığını göreceksiniz. Doğru kapılar açılacak, doğru fırsatlar ortaya çıkacak ve doğru insanlar sizin nadir bir şey taşıdığınızı fark edecek. Tam olarak nereye gittiğini bilen biri. Ve kayıp insanların dünyasında bu sizi değerli kılar. Göz ardı edilmeyecek kadar değerli. Dünya sadece arzu edenleri ödüllendirmez. Olmuş olanları ödüllendirir ve daha değerli olmak bir şans değil, bilinçli bir yapılandırmadır. Günlerce, seçimlerce. Varlığınızı vazgeçilmez bir şeye dönüştürmenin nasıl yapılacağını şimdi anladığınıza göre sonraki adım kaçınılmazdır. Ekrandaki videoyu izleyin ve bilgelik gelişiminizde bir adım daha yükseltin. Birlikte olabileceğiniz en güçlü versiyonunu inşa edelim. Bana katıldığınız için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.